Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Desto bulaşık deterjanı ile slime yapıyoruz. Müthiş bir slime olacak. Bu isteği bizden Selena, Selena <laughs> kanalı istedi arkadaşlar. Ve Aziz'in Dünyası Desto ve tuz ile pofuduk slime olur mu demiş. Pofuduk slime'ı bilmiyorum. Onu daha sonra deneyeceğim. Ama şu anda Desto ve şeker ile deneyeceğim. Aziz, seni de çok seviyorum. Kocaman öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Ve şimdi hızlıca başlıyorum. Öncelikli olarak Desto döküyorum kabıma. Ve üzerine şeker atıp karıştırıyorum arkadaşlar. Geçen de biraz az katmıştım. Bu sefer daha fazla katıyorum ve bakalım nasıl bir e, kıvamda olacak. Bol bol katıyorum arkadaşlar. Esmer şeker. Şok Market'in altın küp müthiş bir şekeri arkadaşlar. Hemen bir tane de yiyorum. <laughs> Şeker yeme A S M R yapıyorum bu arada. <laughs> Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yeterince karıştırdık bence. Şimdi kapağını kapatıyorum ve bunu bir saat boyunca buzdolabında ve daha sonra da iki gün boyunca oda sıcaklığında bırakıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra bakalım nasıl bir slime'ımız olacak. Arkadaşlar iki gündür bekletmiş olduğumuz Desto bulaşık deterjanı ve esmer şeker ile yapmış olduğumuz slime hazır mı? Hazır mı arkadaşlar? <laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Bu arada ellerim boya oldu çünkü boyama yapıyordum biraz önce. Şimdi açıyorum ve parmaklıyorum. <laughs> Oo, tam bir jöle gibi arkadaşlar. İçindekiler kabarcık. Kabarcıklar tamamen gitmemiş. Şekeri biraz fazla katmışız sanırım.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çıtlamıyor ama rengi çok tatlı. Desto. <laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomu. Hepinizi kocaman öpüyorum. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.